Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün çantamın içinde ne var videosu çekiyorum. Bu arada video başı kalbimde hemen atayım. Arkadaşlar bugün bakalım bugün hangi renk kalp atmak istiyorsunuz? Hemen yorumlara yazın diyeceğim ki yorumlara yazamıyorsunuz. Ee, böyle normal kısa videolarımın yorumlarını yazabilirsiniz. Bu arada ben hasta olsam bile ben size video çekiyorum. Gerçekten şu an sesim hani size doğru gibi gelebilir ama gerçekten sesim bozuk. Ee, arkadaşlar bu arada benim sınıfımdan beni izleyen arkadaşlarım Buğlem Bilgiç ve e, şey Belinay Çakır var. Onlara şu an diyorum ki e, yani evet okulda çok birazcık şeydim ama bu eve gelince bayağı ben, yani hastalandım arkadaşlar. O yüzden şimdi bu arada herkesin Ramazan ayı kutlu olsun. Bu arada ben de oruç tutuyorum. Ee, bugün öğlene kadar tuttum. Ee, yarın nasip olursa e, şeye kadar tutmayı düşünüyorum. Neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bu çantayı Trendyol'dan aldım. Gerçekten çok kullanışlı ve hani gerçekten ee, şöyle kapatayım da. Ee, yani şöyle diyeyim, ortaokula kadar kullanacağım bir çanta, yani ortaokul sekize kadar kullanabileceğimi düşünüyorum. Şöyle ön kısmını bir göstereyim. Ön kısmı böyle. Bu arada arkadaşlar bu çanta su geçirmez bir kumaştan yapılmış. Böyle ön kısmında koyu bir morluk var burada. Açık morluklar. Ve e, burası arkadaşlar koyu bir mor. İki tarafta da su koyma yeri var. Şöyle. Hani derseniz böyle hani oraya başka bir şey de koyabiliriz. Yapabilirsiniz, koyabilirsiniz yani. Böyle arkadaşlar. Şimdi ilk ön kısımdan ben başlamak istiyorum. Ön kısımda bakın arkadaşlar, hatta şuradan başlayayım. Benim böyle Atatürk imzası mıdır? Bu imzanın hala anlamına kazanamadım. Atatürk imzası mıdır adı nedir? Hiçbir şekilde hala adını öğrenemedim. Evet arkadaşlar böyle. Evet, buradaki imzayı gösterdim ben size. Anlamını bilen yazsın kısa videolarıma. Açtık arkadaşlar. Bu defter arkadaşlar kokulu bir defter. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir defter. Şey şöyle kokusunu gönderebilsem yani. Böyle arkadaşlar ben buna önemli yani notlarımı, ödevlerimi, unutmamam gereken tüm şeyleri yazıyorum arkadaşlar. Böyle bir defterim var. Hem benim de çantam düzenlemiş olacak. Islak mendilim var. Mendil bana çok güzel kokuyor bu arada.
Şöyle bir kolonya var. Limon kolonyası. Bu arada pandemi bitti, korona bitti, kolonya niye böyle bulunduruyorsun? Mesela diyelim ıslak mendil bitti, kolonya kullanabilirsin onun yerine. Şöyleler var. Yine her zamanki gibi annem bunu koymuş çantama. Hemen çıkartalım. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum ben. Geldim. Evet ve bu şekilde bir yara bandı bulunduruyorum. Bunu size e, kalem kutumu göstereceğim ya. Kalem kutumun içini de göstereceğim size. Kalem kutumun içini gösterirken bunu da size gösteririm. Böyle bitmiş bunun da. Bu arada arkadaşlar bu çantanın, bu çantanın bilgisayar bölümünde olanları da var ama hani ben daha bilgisayarla şey yapmaya başlamadığım için öyle bir şey almadım. Tabii yine böyle bir defterim var. Ben buna elektrik defteri diyorum genellikle. Böyle bir sayfaları var. Hiç yapmadım. Buna e, genellikle hocanın söylediği önemli notları yazmak için aldım. Ama daha öyle çok önemli notlar gelmedi. Arkadaşlar diyeceksiniz ki günlük bir yere götürülür mü? Ama benim için götürülür. Yani okulda büyük bir anım olsun, onu unuturum diye böyle günlüğümde götürüyorum. Hemen orada hani yazıyorum. Böyle bir soru bankam var. Böyle arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim hani kendi soru bankam. Diğerleri okul dolabımın içinde. Daha hiç yapmadım. Okulda yaparım diye götürdüm ama yapmamışım. Bu arada arkadaşlar bu kitabı bence okuldaysanız hani Atatürk İlkokulu'na gidiyorsanız <coughs> ve ikinci sınıfsanız hani öğretmeniniz size böyle bir kitap gö- gösterdiyse bence mutlaka alın. Fiyatı altmış lira, çok ucuz. Bunu çünkü kitabın içinde püf noktalarını anlatıyor. Gerçekten basit. Daha bakmadım, basit diyorum. Bu kitap da aynı şekilde arkadaşlar, tüm dersleri bu. Sadece matematik de ultra. Ama bu bana çok sıkıcı geliyor. Ben daha çok büyük soruları seviyorum. Ay bu da her tarafı kapladı. Cüzdanım böyle ay yere düşüyor. Durun arkadaşlar, şunları şuraya çekeyim de sizi rahat görebilin. Şöyle. Burada arkadaşlar şu an ben telefondan çekiyorum. Kameramız bozuldu. Yani şarj sorunu da var aslında. Bu şu an şarj oluyor yani. Evet.
Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle karton defter almayın. Bakın benimkine neler oldu. Yırtıldı pırtıldı pasaklı oldu. Bunu da şuraya koyayım. Spiralli defter de almayın arkadaşlar. Bakın çünkü. Şimdi böyle yazıyorsunuz değil mi? Böyle bakın. Şu tarafa doğru yazıyorsunuz. Değil mi? Geldiniz geldiniz cümlenin sonuna geldiniz. Kolunuz spiralli defteri şu spiralleri yani birazcık kötü yapıyor. O yüzden almayın. Benim matematik defterim de spiralli. Ay neredesin? Matematik defterim. Dosyam arkadaşlar. Bakın ne çıkacak. Yani dosyama koymadığım o kadar kağıt var ki. Ödev kağıtlarım var arkadaşlar. Bu arada bu videoyu ben editleyeceğim. Siz bunu başka bir gün izleyeceksiniz ama arkadaşlar hemen de izleyebilirsiniz. Telefonda editlemek daha kolay oluyor. Beni görüyorsunuz mu? E, telefonda editlemek daha kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bu videonun hemen arkasında bu ödevlerimi yapacağım. Ödevlerimin hepsini yapamayacağım tabii. Yarın da bu videonun gerisi gelir diyorum. Ödevlerimi yapıyorum. Vlog gelecek. İşte çalışma yaprakları aynı şekilde bunlar da hani bunlar da genellikle şeyde duruyor dolabımda ama bazen böyle de oluyor. Çantamda benim için düzenlemek oldu. Nohut Adam diye bir kitabım var. Bunu öğretmen verdi, okuyacağız. Kalem kutum içini göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ben bu kalem kutuyu da aynı şekilde Trendyol'dan aldım. Almak isteyenler Trendyol'a girebilir ama ben girdiğimde Trendyol'un sitesinde hiçbir şekilde ben bunu bulamamıştım. Yani kalmamış olabilir. Ben aldığımda da herhalde iki üç tane kalmıştı. Hepsi de satılmıştır bugüne kadar. Alın bir boş kağıt daha. Bulmaca da çözeceğiz arkadaşlar. Evet, çantamı da ben bu şekilde boşalttım. Pardon. Şey unutmuşum. Burada bir kalem. Ay niye kameramı kapattı? Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok özür, çok özür. Burada arkadaşlar ben banyo yaptım da o yüzden şey. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin ilk önce şu kağıtları e, dosyamıza koyayım diyeceğim. O videoda e, ders videomu çekiyorum. Videosunu da yapalım. Kalem kutumu göstereyim ama önce. Gelin onun için başka bir yere gidelim. Arkadaşlar bu videoyu en yakın yapabileceğim yer yatağım oldu. Burada arkadaki yataklara e, bakmayın siz. Yatağım oldu. Şu an odama e, çekmemi isteyenler var benim sınıfımdan arkadaşlar. Siz istemiyorsunuz ama e, odamı çekmemi isteyenler. Bu arada benim odamda televizyon var. Televizyonumuz internette olduğu için televizyondan e, ders izliyorum. Hiçbir şekilde film izlediğimi düşünmeyin.
Bu arada e, çalışma masam var. Çalışma masamı da çok <coughs> bana okulda e, bazı bizim sınıfta olmayan kişiler sordu arkadaşlar. Hani bu okul masanı nereden aldın diye. Trendyol arkadaşlar. Trendyol'dan aldık. Niye söyleyeyim? Ya arkadaşlar bu aralar konuşamıyorum. Trendyol. Trendyol. Trendyol'dan aldık. Anladınız siz. Arkadaşlar kalmamış olabilir. Bunu da belirteyim. Önce e, şeylerden başlayalım. Burada bir sehpam var. Hasta olduğumu söylemiştim. Burada olması normal. Kalem tıraş. Kurşun kalem kullanıyor musun hala diyenler olabilir. Kullanıyorum arkadaşlar arada. Bu şekilde silgim. Oy, ay, <laughs> acıdı. Bu arada arkadaşlar Adel. Ve bu da Faber-Castell, bu da Selpak. Şöyle söyleyeyim hepsini. Bunlar değişik değişik arkadaşlar. Turuncum işte. Faber. Burada boyalarım var. Şöyle direkt ben göstereyim. Boyalar. Ben şöyle göstereyim. Boyalarım burada. Şöyle iki tane yumurtlayan kalemim var. Bu arada benim diğer yumurtlayan kalemlerim var. Ee, hatta bu videoyu da onları da size gösteririm. Video uzun olur, sıkılırsınız diyorum. O yüzden bu videoyu bölebilirim. Böyle arkadaşlar, bunun yarısı <laughs> benim arkadaşım beni açıkırdı, o bana almıştı. Ben de dedim ki iki lira ona borç almıştım. iki lira e, ona ondan geri almaktansa kalem geri aldı. O yüzden böyle bir şey var. Uçlu kalem arkadaşlar. Şöyle Glogos'un Glogos'un arkadaşlar, bir bakayım da kendi numarası. sıfır yedi uçlu kalemi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar böyle bir kalem. Bunu bilmiyorum nereden aldığımızı, hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Birinci sınıftan beri benimle. Şu e, ben sana pardon nerede Pesa? Şu Pesa'nın e, pardon ters yapmışım. Pesa'nın tükenmez kalemi. O da aynı şekilde yüz sıfır yedi mile. Rodin'ki Rodin'in iki B sıfır yedi ucu. Ben genellikle sıfır yedi kullanıyorum. Bu da aynı şekilde Glogos'un yumurtlayan kalemi. Kapağı var herhalde içinde eksik, ben onu ayarlayacağım. Başkasından alıp alıp. Evet, bu şekildeydi kalem şeyim. Artık bu videoyu bölüyoruz arkadaşlar.